Ya Basir, her şeyi gören Allah, görmeden sanat olmaz, değişmez akşam sabah, bir şey ona set olmaz, engeli yoktur onun, her şeyi görür bilir, farkı yok azın çoğun, gizli açık hepsi bir. Biz ışığa ihtiyaç duyarız görmek için, Allah değildir muhtaç, farkı yok için dışın. Kainatı bir anda görür bir zerre gibi, onun misali canda, insan anlar kıyasi. Bir veli nasıl ruhen yükseldikçe bedenin her zerresiyle gören biri olur bu kesin. İşte Allah da böyle, kainatta her zerre ile görür böylece, bu misal yakın fikre. Hiçbir şey, hiçbir şey kurtulamaz onun Basir isminden. Bu ismi ruhuna yaz, yüksel kalbe cisimden. Evet. Ben bu şiiri yazarken Mesut Hoca da aşağı katta, aşağı katta İman ve İslam Erleri isimli yazıyı yazıyormuş. Bu şiirde bir veli misali vardır. O yazıda da velayete ermiş kişilerin Allah'ın izniyle yağmurun yağışından tutun da suların akışına kadar nice tabii olaylara tesir ettiklerinden söz edilir. İki kanunun tevafuku çok güzel olmuş. Evet, iki tane konunun tevafuku çok güzel olmuş. Bizlere de Rabbani bir teşvik teşkil etti. Bu şiiri e, Allah'ın esmasıyla alakalı şiirleri ben yazmaya başlamıştım. Ya Basir ismini de e, yazdığımda e, bu şekilde bir tevafuk. Ben bu şiiri yazarken de aşağı katta e, arkadaşımız e, bu şekilde İman ve İman Erleri isimli e, ve o iman ve iman erlerinin de çok ciddi bir şekilde e, Allah'ı sevdiği kullar olduğu için onlar da adeta Mevla onlar için gerektiği zaman yağmur yağdırır dua ettiğinde, gerektiği zaman onlar için e, bahar oluşturur dua ettiklerinde ki sahabide de böyle duası hemen kabul olan çok insan vardı. Demek ki tabii olaylar onların e, Allah'ın e, onları sevmesinden dolayı onların dualarıyla tabii olaylarda e, değişiklikler bile Mevla yapabiliyor. E, Efendimizin namazını geçirmez durumunda, hatta e, namazı geçecek durumdayken Hazreti Ali ile ilgili bir kıssa olsa gerek, e, Güneşin batışının durması ve namaz kıldıktan sonra da güneşin tekrar e, batması bir müddet durması gibi. Bunlar yani ayın ikiye bölünmesi mucizesi varsa niye dünya e, dönüşünü durdurmasın yani? Dönüşünü, sev, Allah'ı sevdiği bir kul için dünya elbette durur. E, çüş der, binek duruyor yani. O rahvana giden böyle dört nal giden binek e, birdenbire dizginleri çekince duruveriyor. Evet, kainatın sahibi Allah'tır. Sevdiği kul da onun halifesidir. Dünyada, kainatta onun bir bineğidir aslında. Sevdiği kulların bineğidir. Yeri geldiği zaman Mevla dur der, durur. Ya da o dur dediği zaman, dua ettiği zaman Mevla onun yüzü hürmetine, onu sevdiği için birdenbire o hareketi, o gidişi, o yürüyüşü, o dört nala uçuşu durduruverir ve sonra da tekrar başlatır. Yürümeye başlatır, koşmaya başlatır, dönmeye başlatır. Evet, burada şiirde yalnız veli kulların dan bahsediliyor. Veli kullar, bu Risale-i Nur'da da geçen bir şey. Yani veli kullar, Allah'ı sevdiği kullar, ruhun dereceyi hayatına çıktığı zaman kalbin belirli bir noktada bedenin e, kuş bakışı adeta görüyorlar. Bütün beden onların aslında emri altına giriyor ve e, onun her noktasıyla, bedenin, cismin her noktasıyla görme ve duyma özelliğine sahip olurlar. Yani adeta bir anda her yerde bulunabilirler. Bir anda çok sesleri duyabilirler. Yani bu şekilde artık beden, yani maddi olan beden onlara tabidir. Ruh zaten her bir anda her tarafta bulunma özelliğine sahip. Beden de buna ne yapıyor? E, uyuyor ve e, bedenin her zerresiyle binlerce gözle de görebilirler yani demektir bu. Her yerde bulunabilme özelliği varsa niçin bedeni zerreleriyle görmesin yani? Yani beden bir noktada şeffafiyet, e, safiyet e, kesbettiğinden dolayı artık beden engel olmuyor yani. Bedenin her zerresi bir göz, bir kulak gibi adeta duyup işitebiliyor, görebiliyor, e, hissedebiliyor. Bu şekilde bir misal vermiştir Risale-i Nur'da. Allah-u Teala da bütün e, zerrelerle adeta e, her tarafı temaşa ediyor. Zerreler onun için yani bir şey değil. Yani bunu akla yatması için. Yani her zerre adeta Allah'ın e, Basir ismiyle ne yapabilir? Her zerreden Allah kullarını seyredebilir, görebilir demektir bu. Hani Allah her tarafta hazır ve nazır diyor, nazırdır diyoruz ama e, bunu bir çerçeveye alırsak bunda e, hemfikiriz yani. Ama her zerre her yerde hazır ve nazır olma demek, her zerreyle adeta her atomda, kainatta her tarafta atomlar. Zaten atomlardan oluşmuş bir kainattayız, dünyadayız. Allah yani gör, görüyor yani. Her zerrenin merceğinden etrafı seyrediyor, her şeyi görüyor. Ama onun görmesi hiçbir şeye muhtaç olmadan görme. Yani böylelikle bir noktada e, kainat Allah-u Teala'nın her yerde hazır ve nazır olduğunu, e, her yeri, her şeyi en ince noktalarına kadar gördüğünü böylelikle biz ne yapmış oluyoruz? E, anlamış oluyoruz, idrak etmiş oluyoruz. Bu bir misaldir aslında, teşbihtir. E, Allah, tekrar ediyorum, zerrelere ihtiyaç yoktur. Allah için görmesi için Allah'ın maddeye ihtiyacı yoktur. Göze ihtiyacı yoktur. E, ama misal olsun diye yani. Veli zatın görmesi, olgunun üstün seviyeye çıkan bir veli zatın bedeninin her zerresinde nasıl görüyorsa Allah-u Teala da sonsuz gücü kuvveti, sonsuz görmesi, sonsuz duyması olan e, o yüceler yücesi varlık da bütün kainatın zerreleriyle bir anda her şeyi bütün zerrelerle görebilir. Her yerde hazır ve nazırdır. Her şeyi duyar, her şeyi görür, her şeyi bilir yani. Bu minvalde bir misal olsun diye e, bunu Bediüzzaman anlatmış olduğu için, vermiş olduğu için bu misali, ben de bu misalden çıkış yaparak Ya Basir şiirini yazmıştım. Allah bizlere manevi sıhhat ve afiyet versin. Bizleri ebedi saadete ulaştırsın. Kurtulan kullarından eylesin. Kurtuluşa ermiş kullarından eylesin. Ya Basir ismine, ismine bizleri de mazhar eylesin. Basiretimizi açsın. Kalp gözümüzü açsın. Ruh gözümüzü açsın. Biz de o insanı kamil seviyesine çıkmış, yüksek seviyeye çıkmış, engin ruhlu insanların, mutmaine er, ermiş olan ruhların ve nefislerin e, olgunluğu gibi, erdikleri seviyeyi gibi seviyeye erelim, e, zirvelere çıkalım, zirvelere, zirvelere, doruklara erelim, zirvelere erelim, safileşelim, durulaşalım, berrak bir ruha sahip olalım, bir melek gibi olalım. Biz de bedenimizin her zerresiyle görelim. Gerekirse çevremizde de ne yapalım? Basiretin ne kadar güzel şey olduğunu anlatalım. Onların da kalp gözlerinin açılması için, e, basiretlerinin açılması için yardımda bulunalım. E, soluklarımızla onları dirilişe erdirelim. Körlükten, amalıktan, e, basiretsizlikten onları kurtaralım. Çünkü nasıl ama bir insan dünyada çok ciddi çile çekiyorsa, kalp gözünün açılmaması da, basiretin olmaması da e, bir mümin için diyeyim ben, inanmış bir kişi için e, gerçekten çok ciddi bir sıkıntıdır. İnanır ama basiret açılmamış olabilir yani. İşte kalp gözünün açılması farklı bir şeydir. O manevi bir ufuktur. O manevi bir Allah'ın ihsanıdır. Ee, o olmadan e, sonsuzluğu temaşa etmek, e, Mevla'yı temaşa etmek, Cemalullah'ı seyretmek mümkün değil. Dünyada kalp gözü açık olanlar, açı, açılanlar ancak Allah'ı öbür tarafta o ihsan ufkuna erenler Allah'ı belki de cemalini onlar görebilecekler. Allah kalp gözümüzü açsın, basiretimizi açsın. Bizleri de e, basiretli kullarla beraber ötelerde cemali ilahiyi seyretme seviyesine yükseltsin. Onu temaşa etme, rüyetullah'ı seyretme, Mevla'nın cemalini e, seyredip onunla dolup onunla doymayı bizlere nasip eylesin. Cennet ve cemalullah ile bizleri şeref, şerefyab eylesin. E, cennet ve cemalullah ile bizleri şerefyab eylesin. Evet, bizim için en büyük bir rütbe budur. Dünyevi her şey, bütün kainatı verseler, cenneti de verseler, bir anlık onu seyretme her şeye değer. Bütün kainatın, cennetin zevkleri, dünyanın zevkleri, onun bir an seyretme zevki ne mukabil gelmez, denk düşmez.
Onun yanında sıfır kalır yani. Rüyetullah'ı seyretme, cemal-i ilahiyi seyretme, bütün cennet zevklerinde, dünya zevklerinde bir an seyretme denktir. Belki ondan da üstündür. Allah bizi inşallah cemal-i ilahiyi seyreden kullarından eylesin. Cennetine, e, cennetine, cennetin nasip etsin bizlere ve cennet ve cemalullah şerefiyle şeref yap eylesin. Cennet yetmiyor yani. Cemalullah da gerekiyor. Çünkü cemalullah olmadan yine cennet zevkleri de yarım kalır. Cemalullah'la taçlanır yani. Çünkü asıl kaynak, asıl pınar, asıl göze, zevklerin, şevklerin, ümitlerin, inançların, ruhların doyup dolacağı, tamamen kanacağı, iliklerine kadar manevi zevki tadacakları bir ufuk varsa o da Cemalullah ufkudur, cemali ilahiyi seyretmektir, temaşa etmektir. Bunun dışındakiler hep onun ikinci, üçüncü planda kalır, gölgesinde kalır. Evet, biz de o ufka erelim ve o payeye erelim. Böylelikle Allah'ın büyük lütfuna, büyük ihsanına mazhar olmuş kullarından olalım. En büyük ihsan, en büyük lütuf Mevla'nın peçesini çekip, perdeyi çekip cemalini göstermesidir. Bütün kainat cennette hepsi beraber dahil Allah'a, Allah'ın önünde sütredir aslında. Hepsi çekil, çekilmeli ki o güzeller güzeli cemal ilahiyi seyredebilelim. O zaman Nakşilerin dediği gibi terki dünya, terki ukba, terki hesti, terki terk. Terk. Yani bütün her şeyi, terki dünya, dünyayı terk, ahireti terk, ahireti de terk etme, cenneti de, bütün hepsini de terk etme ve terk ettiğinde terk etme. Ufkuna erirsin, bu da Mevla ile vuslattan başka bir şey değildir. Bu Mevla ile vuslat demektir. Dünyada buna erelim, ahirette de bunu, dünyada bunu tadalım, ahirette de buna doyalım. Dünyada bu ufka ermeden ahirete, ahirette bu ufka, o ufka, o seviyeye çıkmak çok zordur kardeşlerim. Dünya bir eğitim yeridir. Cennet ve cemalullah'ı e, kazanma yeridir. Diplomayı alma yeridir. Burada eğitim görüyoruz. E, burada onu öğreniyoruz. Arif-i billah seviyesine yükseliyoruz.
Marifetullah eriyoruz. Ondan sonra da bu erdiğimiz ve elde ettiğimiz bilgiyle hayatımızı dokuyoruz, yaşıyoruz. Allah'ın huzuruna gittiğimizde de o bilgiyle ne yapmış oluyoruz? Mevla'yı temaşa etmiş oluyoruz. Yani dünyada bunun bir benzerini yaşamayan kişi, miracı yaşamayan kişi ahirette o miracı yaşaması çok zor. Bilemez çünkü. Dünyada her şeyin eğitim yeri dünya. Cennette mesela meyveleri yeme, dünyada meyveleri bilmesen cennette şey yapamazsın. Allah'ın isimlerini dünyada bilmeyen bir kişi ahirette isimlerden anlamaz yani. Allah'ın Rezzak isminin sonsuz olduğunu, Cemil isminin sonsuz olduğunu, Bas, e, işte e, Nur isminin sonsuz olduğunu, Hannan ismi, Mennan ismi, Deyyan ismi, Subhan isminin sonsuz olduğunu, Kuddüs ismini sonsuz olduğunu, Cemil, Celil, Kahhar, Cebbar, bütün isimleri, ne kadar ismini varsa bunların sonsuz olduğunu bilmeyen kişi ahirette e, e, ne yapamaz? Cennette girmeye layık olamaz. Çünkü diploma olmamıştır. Dünya öğretisinde isimler esma okuludur dünya. Burada bu isimleri öğreneceğiz. Her şeyin fani olduğunu, Allah'ın isimlerin baki olduğunu anlayacağız. Bu tefekkürle olur, olgunlaşma ile olur, riyazetle olur, ibadetle olur. Ondan sonra da bu bilgilerle, ruh donanımıyla da ahirete gideceğiz. Ahirette cennete layık hale gelmiş olacağız. O zaman bu şekilde, aynı şekilde bir kişi seyr-i sülükler yaşamazsa, mesela e, ilmel yakinden hakka, aynel yakine, aynel yakinden hakkal yakine bu şekilde sıçramalar yapmazsa, miracı arşiyeler ve ferşiyeler çizmez, çizmezse ruhuyla, bu öğretiyi eğer ki bu e, bilgiyi de burada elde edemezse, ahirette o ona verilse ondan bir şey anlamaz yani. Anlamadığı için Mevla nasip etmez yani. Yani burada bu e, ruhun yükselişi olacak ki öbür tarafta Cemalullah ufkuna yükseldiğinde kişi, ha dünyada ben bunu tatmıştım diyecek. Bir parça bunun bilgim vardı bu konuda. Basiretim açılmıştı ve görmüştüm. İşte o temaşa ettiğim e, sıfatlarıyla temasya, temaşa ettim. Ama zatıyla anlayamadığım, zatının görünmez, yani bilinmez olduğunu yakaladığım O zatı şu anda görüyorum diyerekten meseleyi kavrasın yani. Meseleyi kavrasın. Orada yoksa e, o zirveye çıkamaz. Evet, bu da derin ve ariz ve amik bir konudur. Yani aslında ben bunu e, açmak istemezdim ama e, söz sözü açtı, söz sözü açtı. Ben de perdeyi açtım. Evet. Beni dinlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Sürçülisanlarım olduysa affola kardeşlerim.